Ay senin bu kız nerede ya? Acaba şimdi kim bilir hangi orospuya gitmiştir kesin. Vallahi canım bilmiyorum ben de ya. Acaba nerededir? Benden de para aldı ama hadi hayırlısı. Ay senin bu kız da var ya abidik gubidik şeylere, ay söyleyemedim sinirden. Abidik gubidik şeylere uğraşıp duruyor. Aa. Ay bakalım kim gelmiş.
Ay bu kim be? Sen kimsin?
Benim ne var? Doğa.
Aa, bu saçını boyatmış. Kız! Kız! Bu saçını boyatmış. Aa! Dinimize aykırı bu kız. Aa! İnsan doğal saçla geçer. Doğal. Bak benim saçım ne kadar doğal. Terbiyesiz.
Ay senin saçında ne var ki? Bir de tükürüyor ya utanmadan. Püh.
Ay ben bir tuvalete gideyim ya. Vallahi ucunda kaldı.
Ay kahveleri hazırladım bari götüreyim. İnşallah birisinin boğazında kalsın. Püh püh. Getirdim getirdim kahvelerinizi. Zahmet edip alırsınız bari.
Kız bu saç ne? Aa, dinimizde yasaktı bu yasak.
Sana ne? Sana ne?
Annem görünce ne der acaba?
Ya sana ne? Sana mı soracağım?
Bakayım şu kahveye de bir boka benzemiyor da hadi bakalım. Bunu birazcık şeker koymamışsın canım. Biraz kötü olmuş.
Ay isterseniz bir de zahmet edip bir daha yapayım kahvelerinize.
Arasını burasını bilmem canım.
Ay zahmet edip bir daha yapayım şu kraliçemiymiş şeymiş. Ay
Saçını boyatmış.
Anne! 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 Acil 112 çağırıyor. Başladım.
Aa, kadın bayıldı. Bunu kadın da bayılttı. Bu şeytan pislik. Aa, kız kadın bayıldı be. Vallahi canım sen haklısın. Hadi yukarı kız. Hadi yukarı. Çık.
Sıradan bir memur. Beni başkanla görüştürmezler.
Delireceğim ya, delireceğim. Ay bir saç boyattım diye nelere uzattılar be. Çıksın gitsinler evimizden. Hep de bizim evimize geliyorlar be.
Ben herhalde gidip saçımı yeniden kendi saçımın rengine boyatayım. Böyle yapamayacağım ben yani. Kumbaramdaki paraları bir bakayım ya. Yani doğrusu cüzdanımdakileri. Kumbarama koyayım. Cüzdanıma koyayım da. 200 liraya saçımı boyatıyordum doğru ya. Kadına bir bayılacağı tuttu be.
Ay. Ay. Kızlar. O kimdi be? Allah Allah. Mine niye... Ay Doğa niye öyle bir şey yaptı ya? Şaşırdım valla. Kız iyi misin ya? Öyle bir korktuk ki. Saçını boyatmaya gitti hanımefendi. Eski şekline. O çıkabilen boyaymış. Bizim kız da saç tebeşirini alıp saçına sürüyor da. Öyle bir şey yapmış. Bizi korkutmuş. Terbiyesiz. Kız vallahi böyle terbiyesizlik görmedim. Canımız birazdan kalkalım ya. Değil mi? Kız? Ay kim geldi kız? Bakayım mı?
Her şey başka bir şeye yol
Ay Doğa hoş geldin.
Hoş bulmadım.
Aferin.
Beni hiç heyecanlandırmaz.
Geç şuraya kız. Seninle konuşacağız.
Ne var be, ne var?
Kız sen bizi nasıl trollersin? Bir de saç tebeşirini almış saçına sürmüş sonradan 400 lira verdirmiş. Bak kızım. Hiç yakışmıyor. Hadi benim büyük kızım kullanıyor ama o büyük. Hem saçına dibine zarar verebilir tatlım. Bak bizi dinle. Hayatımı anlam.
Tamam da o büyük diye saçını boyatıyor. Yani ben boyatınca bana zararlı, ona zararlı değil mi hiç?
Sen saçını suya vurdum direkt geçti zaten. Ama o da hem böyle bir sürü bir sürü boya sürüyor. O alıştı. Senin bir teline bile çok zararlı olur.
He, sanki onun bir teline zararlı diye. Allah'ım öyle bir laf diyorsun ki ya. Kendi kızınla beni kıyaslama sakın.
Kızım biraz terbiyeni ol kızım.
Ya anne ne var ya? Hem sen de bayıldığında ben de korktum gittim hemen şey yaptım. Kuaföre gittim. 200 liraya aldım saçımı gene geri yenilettim.
Tamam kızım yapalım yani. Yani onlar da teyze. Haklıyı doğruyu bilirler.
Ya ama anne o ikide bir benim onun kızıyla beni kıyaslayıp duruyor.
Terbiyeli ol. Kızım kıyaslamıyor, sadece örnek gösteriyor. Hadi sen de çık odana, ben de şey yapayım.
Ay bir de sana bir şey söyleyeceğim anne.
Onlar birazdan kalkacak zaten.
Anne ben erkek olsaydım onun oğlu Ahmet'le mi beni kıyaslayacaklardı?
Ne bileyim kızım. Hadi. Hadi çık bakayım tatlım.
Ay canım biz kalkalım ya. Benim kocam evde bekliyor. Benimki. Hadi neyse. Hadi gel. Ayşe gidelim biz. Hadi canım. Hadi görüşürüz. Bu arada yarın randevumuz var. Görüşürüz canım. Biz gidelim artık. Kız dur size bir savuşturun. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Tekrar gelin canlarım benim. Ay bunlardan da bıktım be. Ay üstümde çıktı.
Arkadaşlar hepinizi görüşürüz. Bir sonraki videomuzda bay bay. Abone olup like.
Bir bilgi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar biz Mete Kayagil'in söylediği videoyu sadece gerçekleştirmek istedik. Kopyalama amaçlı değildir.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Görüşürüz bir sonraki videomuzda bay bay.